EYT son dakika haberleri, emekli olmak için yasa çıkmasını bekleyenler tarafından yakından takip ediliyor. Geçtiğimiz hafta emeklilikte yaşa takılanlar, EYT ile ilgili platform ve federasyon temsilcileri TBMM'de önemli görüşmelerde bulundu. Yaşanan bu gelişmelerin ardından da emeklilik hayali kuran pek çok kişi, EYT çıkarsa ne zaman emekli olurum araştırması yapmaya başladı. EYT son dakika haberleri, emekli olmak için yasa çıkmasını bekleyenler için büyük önem taşıyor. 1999 yılında yürürlüğe giren yasa ile emekli olmak için sigortalılık süresi ve prim ödeme şartlarının yanı sıra çalışanlara bir de yaş şartı getirilmiş, emekli olmak için gün sayan pek çok kişi bir anda bu hayalinden uzaklaşmıştı. Son dönemlerde yapılan EYT çalışmaların ise binlerce çalışana yeniden emekli olma imkanı sunması bekleniyor, emeklilikte yaşa takılanlara ile ilgili çalışmalar devam ederken. Geçtiğimiz hafta EYT ile ilgili platform ve federasyon temsilcileri TBMM'de AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu ve Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Erkan Akça ile görüştü. Yapılan çalışmalar ve gerçekleştirilen temaslarla EYT sorununun bu yıl içinde çözüleceği yönünde mesajlar alındığı belirtilirken, sorunun çözümüne ilişkin gündemde 5 formülün bulunduğu konuşuluyor. İşte, binlerce çalışan ve milyonlarca kişiyi ilgilendiren EYT yasasına ilişkin formüller, masadaki ilk seçenek, kısmi emeklilik formülü. Buna göre, 9 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olanlar 10 yıl prim ödeyerek emekli olabiliyor. Bu kapsamda 3600 günü tamamlayanlar kadınsa 50, erkekse 55 yaşını da doldurmak şartıyla emekli olabiliyor. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, ikinci seçenekte ise 1999 öncesindeki emeklilik şartları masaya geliyor. Buna göre de kadınlarda 7200 gün, erkeklerde 9000 gün sigortalılık süresini tamamlayanların, yaş şartına bakılmadan emekli olması mümkün hale geliyor. Üçüncü durumda ise sigortalıya emeklilik için kesinti seçeneği sunuluyor. Çalışan kişi kabul ederse, emeklilik için kalan yılları kadar her yıl için belli oranda kesinti yapılıyor. Diğer yandan, bu seçenekte sabit kesinti oranının da önceden devlet tarafından belirlenmesi gerekiyor. Örneğin, yıllık kesinti oranı %3 olarak belirlendiğinde emeklilik için 3 yılı kalmış birinden %9 kesinti yapılıyor. Bu kesintiyi kabul eden kişi, daha az maaşla daha erken emekli olabiliyor. EYT'liler için uygulanabileceği tartışılan modellerden biri de kesintili emeklilik formülüne benziyor. Bu seçenekte ise yine belirlenen oranda kalan yıllar için kesinti uygulanarak çalışan kişi emekli edilirken, kanunda belirlenen normal emeklilik yaşı tamamlandığında, daha önce uygulanmaya başlanan kesintiye son veriliyor. EYT dosyasındaki bir diğer formül ise, prim tamamlama olarak öne çıkıyor.
Bu formüle göre, 9 Eylül 1999 öncesinde işe girenler için, ilk sigortalı oldukları tarihe göre 5000 ile 5975 prim günü isteniyor. Bunu tamamlayanların yaşı dikkate alınmazken, böylece emeklilik imkanı doğuyor. EYT ile ilgili yaşanan bu gelişmeler emekli olmak için yasa çıkmasını bekleyen pek çok kişide heyecana neden oldu. Yasanın çıkmasıyla birlikte, ne zaman emekli olacağını merak edenler için hem yaş hem cinsiyet hem de sigortalılık yılı ve prim ödeme günü farklı olan örnekleri bir araya getirdik. İşte EYT örnek hesaplamaları.